Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Woo! En son Rivas oynamıştım arkadaşlar. Bu ne oynam? Şimdi arkadaşlar burayı doğru yazıyoruz şöyle. Yanlış yazdım. Yazdık doğrusu arkadaşlar. Ben mi bitiririm, Asel mi bitirir? Bence ben bitiririm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kim bitirir oyunu? Asel mi yoksa ben mi? Bence arkadaşlar ben bitiririm. Çünkü Asel kaç günden beri deniyor. ellinci kapıyı bir kere yerine geçmişti. Şimdi onu bugün yüzüncü kapıya götürmeye çalışacağım. Ölüp yeniden doğmak, ölüp yeniden doğmak. Asel!
Ne?
Admin panelli çocuk var, girdim valla.
Hmm.
Şakaydık kanki. Hadi kıyamadım. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte güzel günlerimiz vardı. Yani ne desem, ne diyeyim oğlum. Bugün arkadaşlar Doors'u bitirmeye çalışacağız. Yani dur şöyle. Bugün Doors'u bitirmeye çalışacağız. İlk admin panel maddeler çökerden başlayacağız. Ondan sonra gerçek Doors'u bitireceğiz. İlk admin panelden başlayıp gerçek Doors'u bitireceğiz. Burada Asel'in oyuncuları da geçiyor arkadaşlar. Asel'in oyuncuları da geçiyor. Şimdi arkadaşlar kardeşimi ben çağırıp iki dakikalık hattayken kardeşimi ben şöyle hızlıca çağırıp geliyorum arkadaşlar. Aa bak iki tane. Hızlıca ben çağırıp geliyorum arkadaşlar, uzun sürecek. Arkadaşlar kardeşimi iade edemedim. Gerçek Doors'ta istiyor kendine. Gerçek Doors'ta istiyor arkadaşlar kendine.
Yalan söyleme.
Evet arkadaşlar gerçek Doors'ta istiyor. Evet arkadaşlar kardeşim en azından çağırabildim. Videoyu daha yeni başlattım. kırk sekiz saat geçti arkadaşlar aradan. Bakın burada kardeşim var. Konuşabiliyorum. Evet arkadaşlar boş.
iki yüz altı T L'm var.
Hı?
Hepsini alabiliyorum.
Kaç T L var?
iki yüz altı.
iki yüz altı T L'yi alınmıyor ki, üç yüz altı, üç yüz T L alınıyor.
Abi birinci kapıyı nasıl açacağız?
Bak arkadaşlar hayatımda ilk defa oynatıyorum kardeşime.
Anahtar.
Onu nasıl iki yüz altı, iki yüz altı T L kazandı diyeceksiniz. Bayağı emekleri ablası ben kastım. Açıyorum abicim.
Aç.
Bugün yüzüncü kapıya kadar dayanacağız abicim.
Abi Yapacağız?
Paraları toplayacağız. Yüzüncü kapıda yüzüncü kapıya kadar ulaşmaya çalışacağız. Ölmemeye çalışacağız yani.
Nasıl yani?
Böyle rushlar gelecek abicim.
Neresi o ne demek?
Oyundaki canavar.
Canım.
O, onlar için
Şimdi abi ışık söndü, ne yapacağız?
ışık yıllarını yanak. Neyse boş verin. Arkadaşlar size şaka yaptık. Değil mi?
Işık sönünce canavar gelecek.
Evet.
Şu an beş dolar var.
Arkadaşlar bugün kardeşimi yüzüncü kapıya getirmeye çalışacağım.
Evet. Doğru.
sekiz. Kardeşim ne bakıyorsun? Sen şuraya, ben buraya. Yere ben de bana iş.
Benim otuz beş T L'm var. Aa, şu hızlı iksirimi de var.
Benim... Ya Asel bak onu sen canavarda kullanıyorsun.
Tamam tamam, ben orada şimdi kullanmayacağım. Hemen şurada kullanacağım. Hızlı bulacağım.
Parlama sesinden de anlayabiliriz.
Buldum.
Nerede?
Gel gel, kapıların sonlarında ben. Gel gel.
Dur. Oo, yüz on T L mi oldu?
Bana şu anda hiç pıs gelmedi.
Bana da.
Aldım bu parayı.
O elli, o kırk, o kırklarda geliyor. Dors efsanesi.
En sevdiğim.
Asel ben alayım lütfen, ben hiç almıyorum.
İyi tamam hadi. Çakmak! Hayır abi, mum yakacaktım ya.
Vereyim mi? Gel ver.
Verir mi?
Bak Asel.
Abi dur. Susun ben şuraya gideyim.
Attım ya.
Dur.
Ne oluyor? Çık. Woo! Dur direkt girme. Gir! Bir daha. Dur girme. Bekle.
Gelmiyor. Asel. Asel. Veriyorum. Dur. Dur bir tane kullanayım. Az önce nasıl attım ben sana? Dur. Direkt tekte atayım dur. Hı, al.
Teşekkür, çok teşekkürler.
Veriliyormuş değil mi demek ki? Canavar geliyor. Bura değil. Nereden anladım?
Benim kapıda şey
Burada da yok.
Onu.
Bana pıs dedi.
Yok yok abicim, gelmeyeceğim.
Ambuş gelmiş seni amına koyarım bile. Dur.
yirmi, yirmi bire gideceğiz.
Dur. Nereden bildin lan bu çocuğu?
Çünkü baktım.
Bu çocuğu.
Monsanık yandı. Abi canavar geliyor.
Gir. Asel şimdi sen onların sahibisin ya, ben toplayacağım bunları, paraların hepsini. Ne? Asel! Ah. Ay çok biliyorum da oyunu. Koşma alanı dur. Paraları toplayayım dur Asel. Asel sakın yürüme dur, paraları toplayacağım Asel.
Örümcek anne.
Ne çıktı?
otuz örümcek çıkacak.
Asel yürü! Neredesin?
Ölmedim ölmedim.
Ha?
Ölmedim diyorum.
Yürü. Koş. Çok fazla geçiyor. Çok bağırıyor.
Hala gitmedi.
Gitmez ki. Asel dur, şartlar burada, çekme dur.
Hayır ben buldum burada.
Biliyorum ay.
Abi bekle hemen hemen şu iksiri bir alayım geliyorum.
Asel sen her şeyi aldın yeter.
Ama abi canım çok az.
Ya bir sürü aldın ya.
Abi ama dur, nasıl veriliyor çakmak ve mum?
Böyle böyle yapacaksın bak. Böyle ekran onların ikisine tıklayacaksın böyle. Tıkla ikisine böyle. Hayır öyle değil. Hep sürekli tıkla.
Böyle mi?
Hı hı. Aman boş ver.
Dur dur vereyim al.
Verme boş ver.
Vereyim mi? Abi iki dakika ben burada bekleyeceğim. Şimdi hemen şey tuvaleti yapacağım. Bir kere ben
Video başladı.
buradan buradan üst kat. Ben şimdi anladım. Şarja dokununca almıyor.
Benimki de dokunuyor.
Evet, canavarlı.
Asel bak şimdi gel.
Abi eller gözük gözükmezse çok çok kötü olur sana. Evet, abicim gözükmüyor.
Gözüküyor abicim.
Eller gözükmüyor, biliyorum ben.
Gözükürse ne yapacaksın? Orta.
Or, iki tane orta. Gözükmüyor.
Asel tamam dur, ben elinde çakmak istiyorum görüyorsun.
Evet. Aldı, ben de öldüm.
Ya Asel lütfen beni izle.
Keşke otuz Robux'um olsa.
Arkadaşlar vallahi anneme söyleyeceğim, birazdan otuz Robux alır bize. Bir saniye, Asel bizi izliyor mu arkadaşlar? Bakalım. Evet izliyor. İzliyor mu?
Hı hı.
Bak yüzüncü kapı.
Abi işte bak.
Evet arkadaşlar böyle kardeşimiz bugün öldü böyle. Kardeşimin de elleri gözükmüyor arkadaşlar. Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Şu an ne yapıyorum?
Ee, bir şey işte yapıyorsun. Şeyleri açıyorsun. Şimdi ellinci odaya gidiyorsun.
Evet. Arkadaşlar yayıncılarımız için bitireceğiz. Kardeşim hala beni burada yalnız.
Aa bak senin, bak oradayım abi. Görüyor musun beni? Bak kapıdayım.
Aa evet. Şimdi benimki de şeyim görünmüyor.
Abi öleceğim.
Ne?
Aa benim şeyim de görünmüyor. Canavar da görünmüyor. Abi on saniyede e, sen öl- ölürsen şey ben canlanıyorum.
Hadi gel. Arkadaşlar vallahi bugün.
Ama abi bak işte. İstemiyorum bunu ya, yemin ederim.
Bak bunları, bu oyunun hepsini bitirirsek modu mod gelecek bize. Bütün modlar, hard mod modu.
İşte bak eller görünmüyor.
Tamam ben sana çakmak tutacağım.
Ha şu kadar. Ya da şey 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 şey.
iki yüz on üç T L'm var. Hala sen market. Neden oyundan çıktın?
Olmuyor, bilmiyorum ya. Yapamıyorum.
Dur oyunun, dur hatta ben benim de çıkayım bir daha gireyim. Sen de benim bir daha gir. Bu sefer ellerin gö- Bu sefer ben telefondan oynayayım, sen tabletten oyna.
Abi yapma. Olmaz.
Evet arkadaşlar oyunumuz düzeldiğine göre Asel'i bekleyeceğiz tek.
Ben yapmam. Ama ben ne uğraş.
Vurma abi. Videomuzun sonuna geliyorum. Arkadaşlar söz veriyorum, öbür videoda sizin için güzel şeyler çekeceğim.